Sam Barrett maçtaki ilk düdüğü çalıyor. Maça ev sahibi Everton başladı. Ben Arda Vatansever sizlerleyim. Fernandes. Baskı geldi Idrissa Gueye'den, topu kazanıyor. Kiernan Dewsbury-Hall. Ayakta kalmayı başardı Dewsbury-Hall. Önü açık. Dewsbury-Hall Iliman Ndiaye'ye bıraktı şimdi. Ndiaye, Ndiaye. Sert bir şut çıkartamadı Ndiaye. Garner kullandı. Kale ağzına doğru Areola. Gueye bıraktı Dewsbury-Hall. James Garner. Garner tekrar ortaladı. Kafa vuruşu Michael Keane. Michael Keane atıyor. Everton öne geçiyor West Ham United karşısında. Garner ortaladı. Michael Keane kafayı vurdu. Everton öne geçti West Ham karşısında. Ndiaye. Iliman Ndiaye soluna çekti. Yaptı ortayı Ndiaye. Dewsbury-Hall dışarıya vurdu kafayı. Iliman Ndiaye arka direğe doğru yükseltti. Mavropanos kafayı vuruyor. Garner. Grealish. Jack Grealish bıraktı Idrissa Gueye. Idrissa Gueye dışarıya. Dewsbury-Hall. Jack Grealish içeride. Grealish bekledi. Grealish çevirdi. Savunmadan sekti. Penaltı bekliyor Everton. Tüm gözler Sam Barrett'ın üzerinde. Bir elle oynama itirazı var. Dewsbury-Hall ön direğe doğru gönderdi Areola. Seken topa gelişine vuruş Areola. Tarkowski vuramadı kafayı. O'Brien çok büyük hata Summerville. Böyle bir piyangoya ihtiyacı var Nuno Espirito Santo'nun. Malik Diouf. Malik Diouf çok süratli. Malik Diouf ortaladı. Son anda yine Michael Keane. Şimdi Jarrod Bowen. Solunu aldı. Jarrod Bowen! bir bir. West Ham United Malik Diouf'un çabasıyla Bowen'ın harika vuruşuyla golü buluyor. bir bir.
Tek başına topu getirdi sol kanattan Malick Diouf. Çok da iyi bir orta yaptı. Michael Keane uzaklaştırmıştı ama Jared Bowen harika bir plaseyle bitirdi hücumu. Summerville İnanılmaz bir koşuyla geldi oraya yine Malick Diouf. Diouf çevirdi içeriye, kimse dokunamadı. Lucas Paqueta. Jared Bowen. Solunda yine top. Jared Bowen denedi, savunmadan sekiyor. Korner. Dewsbury Hall arka direğe gönderdi. Mavropanos. Şimdi Grealish. Jack Grealish bıraktı dışarıya. Gelişine sert vuruş Areola. Garner vurdu, Areola çıkarttı. E işte burada önü kapalı Alphonse Areola'nın Garner şansını denemişti. Bu iki takım geçen sezonun ardından bu sezonun ilk karşılaşmasında da yenişemiyorlar. Everton bir, West Ham United bir maçın sonucu.